Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şu an aşırı bir gürültü var. Şimdi kulübeye gidiyorum, oradan oradan bir şeyler konuşacağım sizinle. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, onda konser vardı. Konser şu an bitti. Birkaç dakikası var. Ee, tabii altı yedi saattir ayaktayız. Otelin kenar bölümleri çok fazla ışıklandırma olmadığı için şu anda karanlık görüyorsunuz ama kulübeden biraz sonra kulübenin ışıklarını açacağım oradan. Oradan videoma devam edeceğim. Evet, şuradan devam edebiliriz. Bir saniye. Aşırı derecede bir gürültü var. Şuradan devam edebiliriz. Evet. Ya tabii sezon açılalı yaklaşık bir ay oldu. Ee, çok yoğun bir şekilde devam ediyor şu anda. Ee, ne var diyeceksiniz. Haftada iki defa konser oluyor. Görüntü kalitesi maalesef düşük. Bu şekilde idare edeceğiz. Şöyle biraz yaklaşayım. Ya konser olur ya da canlı müzik dediğimiz işte beşer onar kişilik gruplar halinde gösteri ekibi gelir. Ee, biz de ciddi bir konser olduğu zaman sahnenin etrafında bekliyoruz. Yoksa e, duruma göre biraz daha işte kendi bölgemizde bekliyoruz. Ortada arkadaşımız olur. Ekstradan devriye arkadaşımız. Çünkü ekran büyük, sahne büyük. Yan otellerden e, buraya geçmeye çalışan, izlemek için gelmeye çalışanlar oluyor. Kaçak giriş yapmaya çalışanlar oluyor. E, onlara engellemeye çalışıyoruz. Veya gençlerden, çocuklardan e, sanatçılarla konuşmak, fotoğraf çektirmek isteyenler oluyor. Vesaire gibi daha sonra detaylı anlatacağım mevzular. E, dört on iki nöbetindeyim. Hava oldukça nemli, e, gündüz oldukça sıcak. Yani kırk kırk iki derecelik sıcakta nöbet tutuyoruz. Ee, diyeceğim bu. Yoğun bir şekilde devam ediyor sezon. Bakın gördüğünüz gibi şu anda nasıl nöbet tuttuğumu göstereyim sizlere. Açabilirsek. Yani bu silah, şarjör, şarjör, Otelin telefonu, kendi cep telefonumuz, telsizimiz. Ondan sonra üniformayla beraber tam teçhizat. Bazı arkadaşlarımız jopla nöbet tutuyor diğer bölgede zaman zaman. Yani bu şekilde kırk derece sıcağın altında gündüz veya akşam veya gece nöbet tutmaya çalışıyoruz. Ee, hangi şartlarda, ne gibi şartlarda tabii ee, görev yapmaya çalıştığımızı anlatmak istiyorum. Tabii beş on dakikadan sonra bu üzerimizdeki kıyafetler, bu üzerimizdeki silahların ağırlığı ikiye üçe katlıyor. Yoruluyoruz tabii ki. Yani sekiz saatte ne kadar uyuyor, ne kadar oturuyor, oturuyor derseniz belki iki üç defa anca oturabiliyorum. Yani çay molası veriyoruz tabii ki. İşte şimdi on bir buçukta e, konser sona erdi, canlı müzik sona erdi. Ne yapacağız? Son yarım saatte belki biraz oturabiliriz. O da belki. Çünkü on Ağustos'tan sonra Ruslar kapıları açtığı için küçük oteller de kısmen açacaklar. Buradan daha fazla giriş çıkışlar olacak, kaçak giriş. Ee, Ekim'in yirmisine kadar, belki bu sene Kasım, Kasım ortalarını bulabilir sezon. Ee, full üç ay aralıksız yoğun bir şekilde, yoğun bir tempo ile devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi ağzımız gözümüz yamulmuş vaziyette yorgunluktan. Yani insanlıktan çıktığımızın resmidir. Gerçekten hem terliyorsun hem enerji kaybediyorsun. E, akşam beşte altıda akşam yemeğini yedik. Şu anda en fazla ne yaptın derseniz çay içebildik, Nescafe içebildik. Ayaküstü, kaçak göçek, şefler de görünmeyelim falan işte göze batmayalım diye. Yasak değil ama tabii ki e, yoğun olduğu için şimdi ne yapıyoruz? İşte çayımızı daha hızlı bir şekilde içip e, devam ediyoruz. Çünkü gece e, takip etmesi daha zor oluyor. E, bir kaçtığı zaman, bak mesela şu anda bir giriş var. Ya bir kaçak olduğu zaman içeride bulması imkansız. Evet, şu an bir göstereyim. Bakın bunlar şimdi yan otelin misafirleri. Bak buradan giriyorlar, görüyorsunuz. Tamamen tesadüf. Şimdi ben bunu bunlara müdahale edeceğim. Biraz daha ilerledikten sonra ne yapıyorlar? Ee, otelin karanlık bölgelerinden sızmaya çalışıyorlar. Biz de mani oluyoruz. İşte varsa yabancı dilimiz, anlıyorlarsa anlaşıyoruz bir şekilde. Tarzanca marzanca kovuyoruz, uzaklaştırıyoruz. Sevgili dostlar, yani sezon açıldığında her zaman söylediğim gibi bu iş çok tempolu, e, güzel ve avantajlı tarafları olduğu gibi e, bu tempoyu, bu zorluğu da katlanıyoruz tabii ki. Buradan çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Ee, yarın da tekrar bir video çekmeyi düşünüyorum veya ya, yarından sonraki günlerde ee, bir iki konser daha var. Boş vakit bulursam, evet, bir giriş daha var. Ben şu anda bu müşterilere müdahale etmek zorundayım. Arkadaşlar Antalya'dan saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Kanalı, videoları izlemeyi unutmayın.